Merhaba. Ben Mirket. Burası Mirket Medya. İnternetin derinliklerinde kaybolmadan gerçekten faydalı içeriklere ulaşabileceğiniz dijital rehberiniz. Programsız karşı bilgisayara bağlanma arkadaşlar. Normalde Timur'dan bağlanmak zorunda kalıyoruz karşı bilgisayara. Fakat Windows'un şöyle bir güzel özelliği var. Ctrl, Windows ve Q tuşlarına basıyoruz. Böyle bir ekran açılıyor. Şimdi burada yardım alacak kişi buraya sizin paylaştığınız kodu yazması gerekiyor. Peki siz o kodu nasıl alacaksınız? Buradan alacaksınız. Başka bir kişiye yardım edin diyeceksiniz. Sizin burada Microsoft hesabınız olacak. Şu şekilde yazalım. Evet, böyle bir kodumuz oluştu. Kodu aynı şekilde bilgisayarda bağlanacak arkadaşa da CTRL, Windows tuşu ve Q tuşuna basarak bu kodu bu şekilde kopyalıyoruz. Yani diğer bilgisayarda. Tabii ki ekranı paylaş dediğinde artık onun ekranını görebiliyor olacağız. Programsız ve çok kolay. Onu da göstereyim devamını. Burada böyle bir şey soruyor. Ekranı görüntüle de tam denetim sahibi olun. Tam denetim sahibi olalım. Burada da ekranımı paylaşmamı istiyor. Yani izin verip vermemi soruyor. İzin ver diyelim. Yardım alacak bilgisayar tabii. Bu da yardım edeceğimiz bilgisayar. Evet, şu an bağlandık. Tabii ki ortalık karıştı. Aynı bu şekilde bağlanıp hatta üstüne yazı bile yazabiliyoruz. Gayet güzel bir şekilde yazı yazabiliyoruz. Şöyle durduralım da kapatalım. Abone olun, bildirimleri açın ve birlikte keşfetmeye başlayalım. Çünkü faydalı içerik doğru yerde.